Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhabalar arkadaşlar. Diskriminantın işareti ile parabol arasındaki ilişkiye bakacağız. Daha önce biraz değinmiştik. Bugün bu derste biraz daha ayrıntılı olarak bakacağız buna. Ax kare artı bx artı c fonksiyonunun x eksenini kestiği noktalar bulunurken ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin köklerine bakılır. Parabolün tepe noktasının apsisi de r olmak üzere demiş. Eğer diskriminant sıfırdan büyükse parabol x eksenini farklı iki noktada keser. İkinci derece denklemimiz var. Bunun kökünün olup olmadığını diskriminanttan b kare eksi 4 ac'nin işaretinden anlarız. Eğer sıfırdan büyükse x eksenini farklı iki noktada kesecektir. Yani iki tane kökü olduğundan dolayı farklı iki noktada kesme durumu var parabolün. Parabolün görünümü bu şekilde veya bu şekilde bir şey olacaktır. Eğer diskriminant sıfıra eşitse denklemin çakışık, eşit ya da çift katlı dediğimiz kökü oluyordu. Çözüm kümesi bir elemanlı oluyordu veya iki tane eşit kökü oluyordu. Bu durumda parabol x eksenine teğettir. Peki parabol x eksenine pozitif tarafta mı teğettir? Negatif tarafta mı teğettir? Yani şöyle bir şey mi olacak? Pozitif taraf veya böyle bir şey mi olacak? Veya tabii kollar aşağıya doğru da olabilir. Böyle olması şart değil. Negatif tarafta teğet veya pozitif tarafta teğet. Bu görünümlerden bir tanesi olacaktır. Bunu da biz R'nin işaretine göre, yani tepe noktasının apsisinin işaretine göre anlarız. R pozitifse pozitif tarafta teğettir. Negatifse negatif tarafta teğettir. Eğer diskriminant sıfırdan küçükse denklemin reel kökü yoktur. Kök olmadığı için de parabol x eksenini kesmez. Eğer kollar yukarı doğrusu mesela böyle bir görüntü olabilir. Veya şöyle bir görüntü olabilir. Bunlarla ilgili biraz soru bakacağız şimdi. X kare eksi 2x artı m eksi 1 parabolü x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Farklı iki noktada kesiyorsa bu denklemin farklı iki tane, birbirinden farklı iki tane reel kökü olması gerekir. Yani diskriminant sıfırdan büyük olmalı. Buna göre yazalım. B kare eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c. Bunun sıfırdan büyük olması gerekir. Yani eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4'ü içeriye dağıtırsak eğer eksi 4m şuradan da eksi 4 çarpı eksi 1'den artı 4 gelir. Bunun sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Eksi 4m'yi öbür tarafa alırsak eğer 8 büyüktür 4m olur. Her iki tarafı 4'e bölersek 2 büyüktür m olur. M'nin 2'den küçük olmasını istiyoruz. En büyük buna göre kaç olur? 1 olur. İkinci soru fx eşittir x kare artı 12x eksi 3m artı 3 parabolü x ekseninde teğet olduğuna göre m sayısı kaçtır? X ekseninde teğet olması demek denklemin çakışık, eşit ya da çift katlı kökünün olması demektir. Bu durumda diskriminantın 0 olması gerekir. Diskriminant 0 ise eğer, yani b kare eksi 4ac 12'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c eksi 3m artı 3 ifadesi 0. 12'nin karesi 144.
Şu ifadeyi olduğu gibi diğer tarafa alalım. Başında eksi var. Artı olarak geçecek. 4 çarpı eksi 3m artı 3. Her iki tarafı 4'e bölelim. 144 bölü 4 36. Eksi 3m artı 3. 3'ü bu tarafa alırsak eğer eksi olarak geçer. 36 eksi 3. 33 eşittir eksi 3m. Her iki tarafı eksi 3'e bölersek m eşittir eksi 11 olarak bulunur. Üçüncü soru, parabol x ekseni kesmediğine göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? X ekseni kesmiyorsa reel kök yok demektir. Reel kök yoksa diskriminant sıfırdan küçük demektir. Buna göre b kare eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı a çarpı c m artı 6 negatif olması gerekiyor. Şu ifade olduğu gibi diğer tarafa alalım. Burada 36 kalır. Şurada eksi 12 karşı tarafa artı 12 olarak geçer. 12 çarpı m artı 6. Her iki tarafı 12'ye bölelim. 3 küçüktür m artı 6. 6'yı öbür tarafa gönderelim. 3 eksi 6'dan eksi 3 olur. M'nin eksi 3'ten büyük olması gerekiyor. Buna göre alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi 3'ten büyük en küçük tam sayı eksi 2 olduğundan dolayı eksi 2'dir. Parabol için aşağıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? M sayısı 4'ten büyük, x kare artı mx artı 4 şeklinde parabolümüz var. X ekseni kesmez demiş birinci madde. X ekseni kesip kesmediğini diskriminantın işaretinden anlıyoruz. B kare eksi 4ac'den bakalım şimdi. B dediğimiz sayının yerine burada M gelmiş. M kare eksi 4 çarpı A1 C de 4. Yani M kare eksi 16 sıfırdan büyük müdür küçük müdür? M sayısı 4'ten büyük bir sayıysa eğer karesi 16'dan büyük olur. 16'dan büyük bir sayıdan 16'yı çıkartırsak eğer sıfırdan büyük bir sayı elde ederiz. Diskriminant sıfırdan büyük olduğuna göre parabol x eksenini kesecektir. O zaman bu birincisi yanlış. Y eksenini 4 noktasında keser. Y ekseni kestiği yeri bulmak için x yerine 0 yazıyorduk. Yazarsak eğer f0 değeri bize y ekseni kestiği yeri verir. 0, 0, 4 olur. Yani bu doğrudur. Tepe noktası analitik düzlemin birinci bölgesindedir. Tepe noktasının koordinatları R ve K harfleriyle gösteriliyordu. R'yi bulmak için eksi b bölü 2a'yı kullanıyorduk. Eksi b dediğimiz sayı m'ye eşit, a dediğimiz sayı da 1. Analitik düzlem birinci bölgesinde olması demek, yani şurada olacak. Apsis değerinin de ordinat değerinde pozitif olması demektir. Apsis değeri, tepe noktasında apsis r değeri şu ifade eksi m bölü 2 pozitif midir negatif midir? M sayısının 4'ten büyük bir pozitif sayı olduğunu biliyoruz. Aşağıda da pozitif sayı var, 2 var. Ama başında eksi olduğu için bu kesinlikle bir negatif ifadedir. Yani burada olması mümkün değil.
X değeri pozitif olması gerekiyor. Bu negatif çıktı. O zaman birinci bölgede değildir. Yani bu da yanlış. X eksenini iki farklı noktada keser. Bu diskriminantın durumuyla alakalıydı. Diskriminantı biz az önce sıfırdan büyük bulduk zaten. Sıfırdan büyük olması demek x eksenini farklı iki noktada kesmesi demektir. Bu da doğru. Kollar aşağı doğrudur. Kolların durumunu x karenin katsayının işareti söylüyordu bize. X karenin sayı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru olmalı. Aşağı doğru olamaz. Bu da yanlış. Yani 2 ve 4 doğru. Diğerleri yanlıştır. Fonksiyonun grafiği x eksenine teğet olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? X eksenine teğet eğer diskriminantın 0 olması gerekir. Bu durumda yazalım. Diskriminant b dediğimiz sayı şu. B kare. Karesini alacağım için eksinin de önemi yok. Direkt m eksi 1'in karesini yazabiliriz. Eksi 4 çarpı a çarpı 2m artı 1. Bu 0 olmalı. Yani şurayı açarsam neler geliyor? Birincinin karesi, eksinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. Eksi 4'ü dağıtalım içeriye. Eksi 8m. Eksi 4 olur. Eşittir 0 olmalı. Yani m kare eksi 2m eksi 8m daha eksi 10m. 1 var. Eksi 4 var. Eşittir eksi 3. M değerleri bu denklemi sağlayan değerler. Bize soru m'nin alabileceği değerlerin toplamını sormuş. Yani bu denklemi sağlayan m değerleri toplamı lazım bize. Bunu da m1 ve m2 ile gösterelim. Kökler toplamı bize aradığımız şeyi verecektir. Çünkü m değerleri bu denklemin kökleri. O zaman m'lerin toplamı denklemin kökler toplamı olur. Eksi b bölü a'dan 10 olur. Kökler toplamını hatırlarsınız. Eksi b bölü a ile bulunuyordu. Burada bunu kullanıyoruz. Fonksiyonun grafiği x ekseni kesmediğine göre m'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? X ekseni kesmiyorsa eğer diskriminant sıfırdan küçük olmalı. Çünkü denklemin reel kökünün olmaması lazım. Bunu yazalım. B kare 4m artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı a değerimiz 1, c değerimiz de 4m kare eksi 3. Bunun negatif bir değer çıkması gerekiyor. Şurayı açarsak neler geliyor? Birincinin karesi 16m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Çarparsak eğer 12m. 2 katını alırsak 24m artı ikincinin karesi 9. Eksi 4'ü içeriye dağıtırsak eksi 16m kare artı 12 ifadesinin sıfırdan küçük olması gerekiyor. 16m kare var. Eksi 16m kare var. 1 artı 1 eksi birbirlerini götürdüler. 24m 9 artı 12 21 yapar. Onları diğer tarafa alırsam eğer eksi 21 olarak geçer. Her iki tarafı 24'e bölersek m küçüktür. Eksi 21 bölü 24. Yani sadeleştirsek her ikisi de 3'e bölünüyor. Eksi 7 bölü 8. M'nin eksi 7 bölü 8'den küçük olmasını istiyoruz ve alabileceği en büyük değer lazım bize. Eksi 7 bölü 8 eksi 0 virgül küsür bir şeyler yapar. Bundan küçük en büyük sayı da En büyük tam sayıda aslında şuraya m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri demek lazım. Alabileceği en büyük tam sayı değeri de eksi 1 olur. Fonksiyonun grafiği x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre m'nin aralığı, değer aralığı nedir? Farklı iki noktada kesiyorsa eğer diskriminant sıfırdan büyük olmalı. Çünkü denklemin birbirinden farklı iki tane kökünün olması gerekiyor. Buna göre yazalım. B kare, b dediğimiz sayı eksi 2m, onun karesini alacağız. Yani 4m kare karesini alırsak eğer eksi 4 çarpı a sayısı 1, c sayısı da m kare eksi 3. Bunun sıfırdan büyük bir değer olmasını istiyoruz. Yani 4m kare eksi 4m kare artı 12 büyüktür 0 şeklinde bir şey geldi. O zaman 4m kareli ifadelerin biri eksi 1 artı bunlar birbirini götürürler. 12 büyüktür 0. Yani diskriminant ifadesi m'den bağımsız bir şekilde sıfırdan büyük çıktı. Pozitif çıktı zaten. Yani m'nin ne olduğunu hiçbir önemi yok. Zaten pozitif geldi. Bu durumda m'nin değer aralığı eksi sonsuzla artı sonsuz arasındadır. Yani m her şey olabilir. M ne olursa olsun çünkü zaten sıfırdan büyük çıkıyor. M tüm reel sayı değerlerini alabilir. Bu derste bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.